Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Sözlerime Yüce Rabbime hamdü sena, iki cihan serveri sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatü selamla başlıyorum. Değerli kardeşlerim, İslam'ı anlatırken iman, ibadet, ahlak ve muamelat diyoruz. Konumuz güzel ahlak, kitabımız Riyâzü's Sâlihîn. Rabbim istifade eylesin. An Ebi Umametel Bahiliyi radıyallahu anhu kal. Ebu Umame Hazretlerinden naklediliyor. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ene zaimun bi beytin fi rabadil cenne limen terekel mira'e ve in kâne muhikkan. Haklı olduğu halde tartışmayı bırakan kimseye cennetin kenarında bir köşk verileceğine ben kefilim. Şu güzelliğe bakın. Trafiktesiniz. Haklısınız ama tartışmıyorsunuz. Tamam kardeşim diyorsunuz. Eğitimde, özellikle siyasette peki diyorsunuz. Bir üstadımız Mehmet Zahid Kotku Hoca Efendi. Peki. Efendim buna da peki dediniz. Pek iyi. Eskiler öyle derdi. Pek iyi. Buna da pek iyi dediniz. Kardeşlik, dostluk, arkadaşlık pek iyi demekle kaimdir. Peki. Evet. Haklısınız. Tartışmayı terk ederseniz cennetin kenarında bir köşkü hak ediyorsunuz. Peygamberimiz kefilim kendiliğinden söyleyemez. Cenab-ı Hak kendisine bu müjdeyi veriyor. Ve bi beytin fi vasatil cenne limen terekel kezibe ve in kâne mazihan. Şaka da olsa yalanı terk eden kimseye cennetin tam ortasında bir köşk verileceğine kefilim.
Şaka da olsa yalan söylemeyeceğiz. Bir kadın çocuğunu çağırıyordu. Gel sana hurma vereceğim dedi. Bunu duyan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ema inneki lev lem tu'tihi lekutibet aleyki kizbe. Eğer ona hurma vermeyecek olursan sana yalan yazılır. Anne çocuğuna yalan öğretmiş olur. El-idetu deynun. Ya bu hadisi yazın. El-idetu deynun. Söz verme, borç alma gibidir. Bunu el-va'du keddeyn diye tercüme edelim. Vaat verme, söz verme, borç alma gibidir. Söz verdiniz, döndüm, dönemezsiniz. Siz Müslümansınız. İnsani, ahlaki değerlere sahipsiniz. Yalan söyleyemezsiniz. Onun için söz verirken dikkatli olalım. Üçüncüsü, ve beytin fi alel cenneti limen hasune hulukuhu. Ama ahlakı güzel olan kimse için cennetin en yüksek yerinde, yani Firdevs cennetlerinde bir köşk verileceğine ben kefilim. Peygamberimiz bu defa köşklerden bahsediyor. Cennet köşkleri. Üç çeşit cennet köşkü var. Cennetin kıyısında, ortasında ve en güzel yerinde. Köşkler, saraylar. Boğaz'daki köşkleri, sarayları düşünün. En kıymetli, en değerli yerler. Eğer haklı olduğunuz zaman, haklı olsanız bile tartışmayı terk ediyorsanız cennetin kıyısında bir köşk. Şaka da olsa yalanı terk ederseniz cennetin tam ortasında bir köşk ama güzel ahlak sahibi olan hepsini içine alıyor çünkü. Güzel ahlak sahibi olan cennetin en üst makamında köşkler. Cennetler diyor Kur'an'da. Cennet. Naim cennetleri. Çünkü cehennemden en son çıkacak Müslümana içinde yaşadığımız dünya kadar cennet verilecek.
Yani günahlarının cezasını çeken, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediği için cennette ebedi kalmayacak olan Müslüman bir kimseye içinde yaşadığımız dünya kadar cennet verilecek. Cenab-ı Hakk'ın nimetleri bol. Güzel ahlaklı olun diyor. Güzel bir toplum, güzel bir ümmet ve insanlığı sergileyen insanlar olun. An Cabir'in radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal İnne min ehabbikum ileyye ve akrabikum minni meclisen yevmel kıyame ehasinekum ahlakan. Bu da bir müjde değil mi? İçinizde bana en sevgili olanlarınız ve kıyamet günü bana en yakın bulunacak olanlarınız ahlakı en güzel olanlarınızdır. Kardeşim, ahlakın güzelse Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber olacaksın. Onun sevdiği bir ümmeti olacaksın. Yetmez mi bu? Ahlak güzel olmak demek, özverili olmak demektir. Nefsi ön plana çıkarmamak demektir. İlla men etallâhe bi kalbin selim ayeti gelince Peygamberimiz sordu. Selim kalp ne demek? Allah'a tertemiz bir gönülle gelmek ne demek? Tertemiz bir gönülle Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gelebilmek için ne yapmalıyım? Soru Peygamberimizin sorusu. Cevabı Cebrail aleyhisselam veriyor. Sil men kata'ake. Seninle ilişkiyi kesenle ilişkiyi devam ettireceksin. Va'fu men zalemeke. Sana haksızlık yapanı affedeceksin. Ve ati men harameke. Sana vermeyene vereceksin. Üçü de zor. Gelmeyene gideceksin, vermeyene vereceksin, sana haksızlık yapanı da affedeceksin. Yani nefsinden fedakar edeceksin. Müslüman kardeşine iyilikle, güzellikle davranacaksın. Biz güzel ahlak ile kazandık. Biz güzel ahlak ile kazandırdık. Biz diğer milletlerden pek çok kimsenin Müslüman olmasına güzel ahlak ile vesile olduk. Anadolu'dan, doğudan girdi akıncılar. Cihat erbabı? Hayır. Sadece akıncılar değil. Gönül erbabı girdi. Kars'ta Ebu'l Hasan el-Harakani. Karslılar dinliyor beni şu anda. Ziyaret edin. Ebu'l Hasan el-Harakani'nin o vaazlarını, derslerini, o kitapların notlarını bir okuyun. Ne kadar güzel bir ahlak sahibi olduğunu görün.
Balagay tekkesi vardır. Saraybosna'da. Bir pınarın kenarındadır. Evet, Sarı Saltuk dervişleriyle gitti. 700 tane dervişiyle. Dağılın dedi. Buğday tarlalarında buğday biçmeye yardımcı olun. Cuma günü çorbaya davet edin. Bosnalılar melek gibi insanların geldiğini gördü. Azizler geldi dediler. Sürekli ikram eden insanlar. Fakir halk Cuma günü çorbaya geldi. Birer, ikişer, onar. Ve Sultan Fatih Bosna'ya geldiğinde Boşnakça hitap etti. Boşnakça konuşuyordu. Kilisesinde ibadet edenler serbesttir dedi. Havrasında ibadet edenler serbesttir dedi. Ve Fatih'in evet ayaklarının dibinde 30 bin Bosnalı Müslüman oldu. Adalet, merhamet, şefkat, ikram, insana değer ver. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا beni Adem. Biz Adem oğullarını şerefli kıldık diyor. Adem oğullarını şerefli kıldık. Ve inne ebgadakum ileyye ve eb'adekum minni meclisen yevmel kıyame. Kıyamet gününde aranızda hiç hoşlanmadığım ve benden en uzak olanlarınız kim? Es-sersarun, gevezeler, çok konuşanlar. Vel muteşeddikun, yanaklarını şişirerek konuşanlar, böbürlenerek konuşanlar. Vel mutefeyhikun, bilgiçlik taslamak için lügat paralayanlar. Üçünde de kibir, gurur. Evet. Konuşuyor, sonra konuşuyor, konuşuyor. Size fırsat vermiyor konuşmaya. Hayır. İsterse güzel konuşsun. Bak, burada yanaklarını şişirerek konuşanlar, güzel konuşanlar, edebiyat yapanlar. Yalan var, dolan var. Bilgiçlik taslıyorlar. Müslüman az konuşacak, hayır konuşacak, hayırlı konuşacak, dua edecek, dua alacak. Ne tatlı konuşanlar var. Bir eski İstanbul efendisi görün, ağzından bal akıyor. Kelimeler, telaffuzlar çok güzel.
Kalu ya Resulallah kad alimne sersarun vel muteşeddikun. Gevezeleri biliyoruz. Yanaklarını şişirerek konuşanları da biliyoruz. Femel mutefeyhikun. Yeni bir tabir. Bunlar ne demek? Kal el mutekebbirun. Bilgiçlik taslamak için lügat paralayanlar, yani kibirli kimseler. Kibirli kimseler kıyamet günü benden en uzak olan kimseler diyor. Sahabe-i kirama bakın. Hani Hudeybiye barışından sonra Müslümanlar çete kurunca Kureyş kervanlarını gençler basınca Ebu Süfyan Medine'ye geldi. Anlaşmanın bu maddesini iptal etmek için. Medine'ye geldi ve Medine'ye şöyle Müslümanlara baktı. Mekke'den Medine'ye hicret edenlere baktı. Ya bunlar dün neydi, bugün ne oldular dedi. Onların ahlaki güzelliklerine hayran kaldı. Ebu Süfyan İslam'dan önce Kudüs'te Bizans İmparatoru ile karşı karşıya gelmişti. Peygamberimiz yeni çıkınca Bizans İmparatoru var mı dedi o bölgeden kimse. Ebu Süfyan ve arkadaşlarını getirdiler. 13 ayrı yerde İmam Buhari'nin naklettiği o uzunca hadisi bilirsiniz. فَمَا يَأْمُرُكُمْ, size neyi emrediyor deyince ne dedi? Namazı, dürüstlüğü, iffetli olmayı, evet, yakın akrabaya iyilikte bulunmayı emrediyor. Namaz ibadet, diğerleri ya'muruna bis salati ve sıdkı ve sileti vel afaf ev kema kal. Namaz ibadet, diğerleri yakın akraba ile ilişkiyi devam ettirmek, yakın akrabaya ikram etmek, iffetli, namuslu olmak ve dürüst olmak. Yani Ebu Süfyan o sırada Müslüman değildi ama İslam'ın mesajını iyi anlamıştı. Bugün biz İslam'ın mesajını iyi anlatmalıyız. Çarpıtıyorlar. Siz İslam diyorsunuz, Avrupa'daki kardeşlerimiz beni dinliyor. İslam diyorsunuz, Libya'daki gibi mi diyor? Arabistan'daki gibi mi? Afganistan'daki gibi mi? İran'daki gibi mi diyor? Bazı çarpık örnekler, sosyal medyada yanlış örnekler sergilenmiş. İslam'ı bu şekilde anlamak istiyorlar veya anlatmak istiyorlar. Hayır. Tertemiz İslam, güzel ahlak, Allah tertemiz olanları sever. 10 ayet iniyor. 10 ayetten biri ve thiyâbeke fetahhir. Elbiseni temiz tut. İslam bu. Önce iman ve ahlak diyeceğiz. Sonra sonra. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki Mekke döneminde bu ceza hükümleri gelseydi kimse Müslüman olmazdı. Önce iman ve ahlak. Mekke'de bu aşılandı. Medine'de İslam devleti kurulunca muamelat vesaire ondan sonra devam etti. Ve Tirmizi an Abdullah ibn Mübarek rahimehullah fi tefsiri husnil huluk kal. Abdullah İbni Mübarek'in güzel bir sözü. Abdullah İbni Mübarek kim? İmam-ı Azam'ın talebesi. Rahimehullah. İmam Malik'in ayağa kalktığı alim. İmam Malik hiç kimse ayağa kalkmamış. Halife gelmiş ayağa kalkmamış. İlim meclisindeyiz. Buyurun oturun. Abdullah İbni Mübarek geldiği zaman ayağa kalkmış talebelerine kumu ila seyyidikum. Efendiniz için ayağa kalkın demiş. Abdullah bin Mübarek'i anlatırken İbn Hacer Askalani Takrib-ü Tehzib kitabında Cümiat fihi hisalül hayır. Onda hayır hasletleri toplanmıştı diyor. İyi bir süvariydi. İyi bir okçuydu. İyi kılıç kullanırdı. Savaşta önde çarpardı. Çarpışırdı. İyi zikir ederdi. Güzel Kur'an-ı Kerim okurdu. Derin ilim sahibiydi. Hadis ve fıkıhta üstattı. Gönül erbabıydı. Tarsus'ta sınır boyunda, o zaman Anadolu henüz Müslüman olmamış, sınır boyunda Ribat'ta, yani bugünkü anlamı Tekke'de ibadet ehliydi. Kimden bahsediyoruz? Abdullah İbni Mübarek, İmam-ı Azam'ın talebesi. Şimdi Abdullah İbni Mübarek'in sözü elbette önemli. Evet. Güzel ahlak nedir? Bunu tarif ediyor. Talakatül vecih. Güler yüzlü olmaktır. Allah.
Asık suratlı olmamaktır. Ve bezlül maruf, iyiliği dağıtmaktır, ikram etmektir. Ve kefful eza, milleti rahatsız etmemek, incitmemektir. Gece saat 11, gece saat 12, gece saat 1, radyoyu sonuna kadar açmış, arabayla geçiyor. Müslümanları incitme kardeşim, rahatsız etme. Güler yüzlü, tatlı dilli, iyiliksever olmak ve başkasına eziyet etmemek. Her cuma sofrası vardı Abdullah bin Mübarek'in. İkram eden insandı. İmam-ı Azam'ın bütün talebeleri bursluydu, biliyor musun? Böyle hoca olacaksın. Talebelerinin geçimini temin eden bir zengin iş adamıydı İmam-ı Azam Ebu Hanife. Onlar çok yönlüydü. Savaşta mücahit ve halkada alim, abid, zahid. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Tarihimiz böyle şahsiyetlerle dolu. 500 bin ravi hadisleri naklettiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini nakleden tarihte 500 bin ilim erbabı vardı. Kâlallâhu Teala vel kâzimînel gayza vel âfîne anin nâs. Vallahu yuhibbul muhsinin. Güzel ahlaklı olanlar anlatılıyor. Müminler. Onlar öfkelerini yutanlardır. İnsanları affedenlerdir. Allah iyiliksever olanları, ihsan ehlini, iyilik ve ikram ehlini sever. Ve kâle Teâlâ huzil af. Af yolunu tut. Ve emur bil urfi, maruf olanı, Allah'ın emrini emret. Ve arid anil cahilin, kendini bilmeyen insanlardan yüz çevir. Ve kâle Teâlâ ve lâ testevil hasenetu ve lesseyye. İyilikle kötülük bir olmaz. İdfa billeti hi ahsen. Sen en güzeliyle karşılık ver. Feizellezî beyneke ve beynehu adâvetun kennehu veliyyun hamîm. Güzellikle karşılık verirsen bir de ne görürsün ki seninle arasında düşmanlık olan kişinin sıcak bir dost olarak dönüştüğünü görürsün.
وَمَا يُلَقَّاهَا اِلَّا الَّذ۪ينَ صَبَرُوا. Bu derece ancak sabredenler eriştirilir. وَمَا يُلَقَّاهَا اِلَّا ذُو حَظٍ عَظ۪يمٍ. Bu dereceye muazzam bir nasibi olan, büyük bir nasibi olan kişiler ancak eriştirilir. وَقَالَ Teala وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ اِنَّ ذَٰلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْاُمُورِ. Sabredenler, bağışlayanlar gerçekten çok kararlı bir davranış sergilemiş olmaktadırlar. An İbn Abbas radıyallahu anhuma kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li Eşecci Abdülkays. Abdülkays kabilesindeki Eşec lakabıyla tanınan kişiye şöyle diyordu. İnne fîke haslateyn. Sende iki özellik vardır ki yuhibbuhumallah. Allah bu iki özelliği sever. Bir bakın sizde var mı yok mu? Allah'ın sevdiği iki özellik. El hilmu vel ena. Yumuşak huyluluk ve ağır başlılık. Yumuşak huyluluk ve teenni. Telaşlı, aceleci olmama. Biz telaşla çok şey kaybettik. Aceleci olunca çok şey kaybettik. Hani Tirmizi'nin hadisi biliyorsunuz. El aceletü mineşşeytan. Halk arasında meşhur. Acele iş şeytandandır. Bir de şu var. Hayrul birri aciluhu. Ecdadımız bunu şöyle tercüme etmiş. Hayırlı işlerinizde acele ediniz. Çocuğu evlendirmekte, cenazeyi kaldırmakta, misafire yemek vermekte acele ediniz. Ne güzel özetlemiş. Hem hadisleri hayrul birri aciluhu. İyiliğin en hayırlısı acele olan. Acele olan yani süratli olan manası yoksa telaşlı olan değil. Sabah namazına giderken ağır başlı gitmek. Aleykum bis sekineti vel vakar. Sükunetle ve ağır başlı. Yetiştiğimiz yerden devam edeceğiz. Rabbim bu hadis-i şerifleri en güzel şekilde uygulamayı, en güzel şekilde yaşamayı bizlere nasip edin. Şu hadisle noktalayalım. An Aişe radıyallahu anha kâlet, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İnnallâhe rafîk. Allah rifk sahibidir. Sert davranmaz. Yumuşak davranır. Yuhibbur rifka fil emri küllihi. Her işte yumuşak davranılmasını sever.
Evet, sert, katı, kaba davranmayalım. Febima rahmetin minallahi linte lehum. Ey Resulüm, Allah tarafından sana verilen rahmet sebebiyle sen yumuşak davrandın. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Sert ve katı kalpli olsaydın etrafından dağılır giderlerdi. Eğitimcisiniz, yumuşak olun. Yöneticisiniz, yumuşak olun. Ticaret erbabısınız, yumuşak olun. Sert, kaba, ters olmayın. Olmayın ki Allah Resulüne yakın olun. Ya Rabbi bizi cennette Resulullah'a komşu eyle. Ya Rabbi İslam dünyasında akan kanların, akan gözyaşlarının durduğu günleri görmeyi nasip eyle. Evimize, ocağımıza, ülkemize, İslam dünyasına güzellikler ihsan eyle ya Rabbi.